Hz. Musa yolda giderken kenarda oturup dua eden bir çoban görmüştü. Çoban, ya Rabbi, bana misafir olsan sana en güzel yemeklerden ikram etsem, ayağına çarık ayakkabı yapsam, saçlarını yıkasam, saçındaki bitleri kırsam diye dua ediyordu. Hz. Musa bunu duyunca çobana, ey çoban, Allah Teala'ya böyle dua edilmez, onun yemeye içmeye ihtiyacı yoktur, insana benzemez dedi. Bunun üzerine çoban, ey Musa, ben cahil bir çobanım, bana nasıl dua edeceğimi öğret de öyle dua edeyim diye karşılık verdi. Hz. Musa ona Allah'ın şanına yakışır bazı dualar öğretti, sonra yoluna devam etmek için yürümeye başladı. O esnada Allah Teala'dan kendisine şöyle bir hitap geldi: Ey Musa! Ben o kulumun duasından mutlu oluyordum çünkü samimiydi. Niçin onun duasını değiştirdin? Bu hitap üzerine Hz. Musa tekrar çobanın yanına döndü ve sen nasıl istiyorsan öyle dua et dedi ve yoluna devam etti.